Merhabalar. Bugün fırında közlenmiş patlıcanla karnıyarık yapıyorum. Kızartmadan daha hafif oluyor böyle. Sadece biraz üstlerine yağ süreceğim fırçayla. Sonra fırında közleyeceğim bunu. Patlıcanlarımı yağladım. Biraz da içine elma dilimi doğranmış patates ekledim. Onları da biraz hafif yağlıyorum. İçinde kızarsın. Çocuklar içinde patates yemeyi daha çok seviyorlar. Biraz üzerlerine tuz serpeceğim. Tamam. Patlıcanlarımı yağladım, hazırladım. Şimdi fırına vereceğim bunu. Kızarıncaya kadar fırında pişireceğim. Patlıcanlar fırında pişene kadar ben kıymayı ocağa aldım. 250-300 gram kadar kıyma. Bunu güzelce kavuracağım. Sonra soğanlarını ekleyeceğim. Aşama aşama göstereceğim zaten. Kıymam kavruldu. Şimdi soğanlarını ekleyeceğim. 2 tane soğan var burada. Bir tane de yeşil biber. Soğanın üzerine de bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim. Soğanlarım kavruldu. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı salça ekliyorum. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar biraz kavuracağım. Salçaların kokusu çıkana kadar kavuruyorum salçayı. Çok fazla salça eklemeye gerek yok. Çünkü üzerine de salçalı sos yapacağımız için. Bu biraz kavrulduktan sonra domates ekliyorum. Ben yine konserve ekliyorum tabii ki. Domates konservesini de ekledim. Biraz da sarımsak ekliyorum. 5-6 diş sarımsak güzel oluyor. Biz sarımsağı bol seviyoruz. Siz az seviyorsanız 1-2 diş ekleseniz de olur. Ama buna en çok yakışan sarımsak tabii ki. Bunlar da biraz kavrulduktan sonra baharatlarını ekleyeyim. Karabiber, tuz, pul biber.
En son kapattıktan sonra da maydanoz ekleyip patlıcanlarımın içini dolduracağım. Patlıcanlarım pişti, hazır. İçini de hazırladım. Şimdi bunları dolduracağım. Önce böyle bıçakla hafif böyle aralarını açtım. Zaten tuzlu suya ıslatmamıştım fırınladığım için. Bir de kış patlıcanı acı olmuyor. Bunların içini güzelce bol bol dolduracağız. Karnıyarıklarımı güzelce doldurdum. Üzerlerine biberle domatesle süsledim. Salçalı bir sos hazırladım. Sıvı yağ, yarım kaşık salça, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, bir bardak kadar su. Böyle üzerlerine gezdiriyorum. Sonra tekrar ısınmış fırına verip pişireceğim. Yemeğimin yanına bol şehriyeli pirinç pilavı yapıyorum. Şehriyelerim kavruldu. Bir bardak pirinç, bir kupa bardağı bize yetiyor. Hemen üzerine tuzunu atayım. Pirinçler kırılmasın diye. Bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ekliyorum. Biraz kavuracağım. Ben pirinci çok fazla kavurmuyorum. Az bir şey kavrulması yeterli. Pirincim yeteri kadar kavruldu. Üzerine 2 bardaktan biraz fazla su ekleyeceğim. Şehriyeli olduğu için bir de biraz iri bir pirinç, suyu fazla çekiyor. Bir tane kesme şeker atıyorum. 2 ölçü suyumu da koyuyorum. Yarım bardak daha su ekliyorum. Yeterli olacaktır.